Ufka Yolculuk 8 İlkokul Kategorisi 26. Deneme sınavını yayınlıyorum. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz. Narine Hanım sözlerinin en güzelini okuyordu. Bu yüzden kendisine seslenildiğinde cevap veremedi. Yukarıdaki cümleden Narine Hanım'ın hangisini okuduğu anlaşılır? A. Edep Risalesi, B. Ariflerin Menkıbeleri, C. Kur'an-ı Kerim, D. Kalplerin Keşfi. İkinci sorumuz. Evet, önce soruyu okuyoruz bu tip sorularda. Yukarıdaki besmelelerin faziletleri hangisinde sırasıyla verilmiştir? 1. Abdest alırken okunan besmele. 2. Kurban kesmeden önce çekilen besmele. 3. Namazda Fatiha suresini okumadan önce çekilen besmele. A. Sünnet, vacip, farz. B. Farz, vacip, sünnet. C. Vacip, sünnet, farz. D. Sünnet, farz, vacip. Üçüncü soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru olmayan bir bilgidir? A. Gecenin son yarısı duanın kabul olduğu özel vakitlerdir. B. Secde halinde ve cuma günleri duanın kabul olduğu özel zamanlardır. C. Farz namazı sonrası duanın kabul olduğu özel saatlerdir. D. Ezan okunurken dua edilmez. Dördüncü soru. Elbiseyi katlayıp koymak da nimete şükürdür. Allah'ın insanlara verdiği maddi ve manevi imkanlara ne denir? A. Şükür, B. İmtihan, C. Nimet, D. Bağış. Beşinci soru. İslam temizlik üzerine kurulmuştur. Cennete ancak temiz olanlar girer. Peygamberimizin bu hatırlatmasından hangi sonucu çıkaramayız? A. Temizlik cennete girmenin şartlarındandır. B. İbadetlerimizin kabulü için temizlik şarttır. C. Temizliğe dikkat etmeyenler Allah'ın istediği gibi Müslüman olamazlar. D. İslam sadece temizlik ile ilgilenir. Altıncı soru. Hadis-i şerife göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazına giderken hangisini okumamızı buyurmuştur? A. Fatiha suresi, B. Kadir suresi, C. İsra suresi son ayeti, D. Salavat. Yedinci soru. Temizlik imanın yarısıdır. Yalnız temizlenmekle temiz olunmaz, kirletmemek de gerek. Vücudunu kirden, ağzını küfürden, kalbini kibirden koru. Yukarıdaki metin Müddessir suresinin ayetlerinden hangisini tam olarak karşılar? A. Ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. B. Elbiseni temiz tut. C. Her türlü pislikten uzak dur. D. Yaptığın iyiliği çok görerek başa kalkma.
8. soru. Su içme adabına göre hangisi doğru olmayandır? A. İçilecek şeyin kabı temiz ve helal olmalı. B. İçilecek şeyin kabı kesinlikle şeffaf olmalı. C. Bir nefeste içilmemeli. D. Oturarak içilmeli. 9. soru. Cuma namazında cami içerisindeki dağınık olan cemaat hangisi bitinceye kadar ön saflara düzgün bir şekilde sıra olurlar? A. Ezan okununca. B. Kâmet bitinceye kadar. C. Namaz bitip tesbihata başlarken. D. Farz namazı sonrası. 10. sorumuz. Namaz bittiği zaman önce hangi tarafa selam verilir? A. Sağa, B. Sola, C. Öne, D. Arkaya. 11. soru. 5 vakit namaz kılmanın fazileti nedir? A. Sünnet, B. Vacip, C. Mekruh, D. Farz. 12. soru. Besmele her hayrın anahtarıdır sözü aşağıdakilerden hangisini kapsamaz? A. İbadetler onunla yerine getirilir. B. Yazarlar kitaplarını onunla başlar. C. Vasıtaya onunla binilir. D. İyi ve kötü her işte o söylenir. 13. soru. Aşağıdakilerden hangisi evin ve yemeğin bereketi Peygamberimizin bize tavsiye ettiği şeylerden değildir? A. Yemekten önce elleri yıkamak. B. Yemekten sonra ağzı yıkamak. C. Yemekten sonra elleri yıkamak. D. Yemekteyken ağzı yıkamak. 14. soru. Mustafa giyinmenin neden önemli olduğunu Adem dedeye sorar. Adem dedenin cevabı aşağıdakilerden hangisi olamaz? A. İnsanlar için bir nimettir. B. İnsanı diğer varlıklardan ayırır. C. Herkes giyinmek zorunda değildir. D. Giyinmenin ilk aracı elbisedir. 15. soru. İnsanın asıl ve vazifesi aşağıdakilerden hangisi ile özetlenir? A. Güzel bir yaşam. B. Kalabalık bir aile. C. İman ve dua. D. Çok çalışmak. 16. soru. Abdest almaya başlanacağı zaman aşağıdakilerden hangisi söylenir? A. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. B. Niyet ettim ellerimi yıkamaya. C. Niyet ettim günahlarımdan arınmaya. D. Abdest almak istiyorum. Evet, 17. sorumuza geldik. Bütün adab ve erkanına uyularak alınan abdest aşağıdakilerden hangisine sebep olmaz? A. Küçük günahların affına. B. Gelecek günahların affına. C. Kişinin bağışlanmasına. D. Sevabın artmasına.
18. soru. Aşağıdakilerden hangisi yemek adabı ile ilgili değildir? A. Yemek kendi önünden yenilmeli. B. Hoşlanılmayan yemek kötülenmemeli. C. Aile fertleri ayrı ayrı yemeli. D. Artık yemek bırakılmamalı. 19. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi abdestin sağladığı faydalardan birisi değildir? A. Mikroplardan arınmak. B. Zinde olmak. C. Huzurlu olmak. D. Çalışkan olmak. 20. sorumuz. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi namazla ilgili değildir? A. Rükû, B. Secde, C. Sahur, D. Farz. Evet, burada 26. denememizi bitirdik. Birkaç gün sonra da cevaplarınızı veririm. Hepinize iyi çalışmalar.